on yıldır alkol içen var, otuz yıldır alkol içen var. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ben diyor kuluma diyor son vakte kadar diyor mühlet verdim. Ya sen hangi vakit tövbenin kabul olacağını nereden biliyorsun? Kur'an'ın neresinde hangi vakit tövbenin kabul olacağı yazıyor? Ya son nefeste ettiğin tövbe kabul olursa? Ya Allah seni çok seviyorsa? Allah yıllarca seni çok sevmişse? Sen bataklıklara girdin, girdin, girdin ama Allah seni öyle bir sevdi ki o bataklıklardan çıkarken bile Allah Azze ve Celle'nin adını hatırladın. Hep günaha gittin, döndüğünde Allah'a geldin. O da yolda, o da yolda. Ama Allah seni çekti, tarafına çekti. Gel dedi, gel gel. Ve sen de gittin. Ümidini kesme. Allah'tan ümit asla kesilmez. Seni yaratan başka kimse yok.